Zülal Kalkandelen, ben yas tutmadım. bin dokuz yüz seksen sekizde İmam Humeyni tarafından siyasi mahkumların infazını denetleyen bir komitenin parçası olan, yirmili yaşlarından itibaren İran yargısında üyesi olduğu dört kişilik ölüm komitesi, N'deki görevlerinden dolayı binlerce muhalifin, komünistin idamına hükmeden, bu nedenle Tahran Kasabı ve İdam Lordu diye anılan, gücünü kanıtlamak için İran ahlak polisini devreye sokan, yirmi iki yaşındaki Mahsa Amini'yi kıyafeti nedeniyle, saçı gözüktü diye dövülüp öldürülmesine yol açan, ardından bu vahşete karşı düzenlenen protestolarda beş yüzden fazla insanı öldürten, çok sayıda protestocuyu tutuklatan ve bazılarını da idam ettiren İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi için yas tutmadım. Mahsa Amini ve şeriata direnenlere selam olsun. Türkiye'nin hiçbir yasında yas tutmayan, Türkiye'ye gerçekleştirdiği resmi ziyarette, laikliğin simgesi olarak görüldüğü için Anıtkabir'e gitmeyen, İran'da laik devlet yapısını yıkan İslam devrimi geleneğinin temsilcisi, İran'ın faşist molla rejiminin başı İbrahim Reisi'nin helikopter kazasında ölmesinden dolayı yas tutmadım. Ben onun temsil ettiği gericiliğe karşı başörtülerini çıkarıp yakan, saçlarını keserek şeriata direnen kadınların yanındayım. Amini, hastaneye kaldırıldığında İran'da yapılan protestoları gösteren videolar yayılmıştı. Sokaklarda halkın, diktatöre ölüm sloganları yankılanırken bir grup kadın başörtülerini çıkararak, IŞİD'li şerefsizler diye bağırıyordu. Ahlak polisi, protestoya katılan kadınları çığlık çığlığa, tartaklayarak gözaltına alırken çevredekiler sadece izliyordu. O görüntüleri hiç unutmadım. İbrahim Reisi, kadınların kamusal alanda ve internetteki görüntülerinde kıyafetlerinin İslami kurallara uygun olması için daha katı cezalar getiren yasayı imzalayan kişiydi. Göreve geldikten hemen sonra, ahlak polisi olarak bilinen din polisini canlandırdı. Kadın hareketi, İran'da ulusal güvenliğe tehdit olarak görülürken Mahsa Amini, Reisi'nin İran toplumu üzerindeki Batı etkisine karşı sıfırdan İslamlaştırma programının kurbanlarından biriydi. Kalpler vicdansız olunca, Türkiye'nin ilan ettiği yas, benim yasım değildi. Milli yas kavramı, Türkiye'de çoğunluğun duygularını ifade edecek şekilde değil, A K P iktidarının siyasi ilişkileri dikkate alınarak kullanılıyor. Daha önce de Suudi Arabistan Kralı için yas ilan edenlerin aklına geçen yıl Irak'ın kuzeyinde on iki askerin yaşamını kaybetmesi üzerine milli yas ilan etmek gelmemişti. Ben laik Türkiye'de Cumhuriyet devriminin savunucusu olarak, İran'da kadınlara ve aydınlara yıllarca korkunç bir baskı ve şiddeti yaşatan Reisi gibilerin ardından yas tutmam. İran halkının derin bir acı içinde olduğu ifadesi de gerçeği yansıtmıyor.
Belli ki yas tutanlar, başörtülerini havaya savurup özgürlük çığlığı atanları ne görüyor ne de duyuyor. Kalpler vicdansız olunca kulaklar duymaz, gözler görmez olur.